Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte meleklerin size ne mesaj vermek istediğini ya da sizin hangi konularda almanız gereken mesajlar olduğuna bakacağız. İki kart seçeceğim. Sizin niyetinizde. Başlayalım bakalım. Şefkatli bağlantılar ve takdir. Hem de ard arda geldi. 14 ve 15. Şimdi ikisini ayrı olarak inceleyelim. Sonrasında ikisini birleştirerek inceleyelim. İlk çektiğimiz kart şefkatli bağlantılar. Acaba düşündüğünüz ya da kafayı taktığınız konuların birçoğu ilişkisel, eski partnerler, çünkü şefkatli bağlantılar bağlantıda olduğunuz ya da daha önce bağlantıya geçtiğiniz ya da daha önce bağlantıya geçtiğiniz insanlarla alakalı özlemlerinizi kafaya takıyor olabilirsiniz. Çözüm yolu arıyor olabilirsiniz. Bunlar ex partnerler, ex flörtler ya da görüşmediğiniz eski akrabalarınız olabilir. Onlarla alakalı acaba çok kafaya taktığınız konular olabilir mi? Onları düzeltmeniz gerekiyor olabilir mi? Çünkü meleklerin aslında bu iki konudan bir uyarı, bir dikkat et, göz önünde bulundur, çok mu kafaya takıyorsun gibi bir mesajı olabilir. Çok da fazla düşünmemek gerekiyor, boş vermek gerekiyor bazen, biliyor musunuz? İkinci kartımız takdir kartı. Mükemmelliyetçilikle alakalı bir probleminiz olabilir. Onu belki hafifletmeniz gerekiyor olabilir. Ya da anneden, babadan, akrabadan, çevre dosttan, flörtten, sevgiliden bir kabul edilme arzusu, bir onaylanma isteği, bunlarla alakalı bir sıkıntınız olabilir. Kafaya takıyor olabilirsiniz. Bunların üstüne daha çok düşmek gerekiyor. Melekler bunları size iletiyor.
İkisini birlikte göz önüne alacak olursak belki de sizin rest çekmeniz gereken bir konuda, sizin kendi öz saygınızı, öz sevginizi kaybetmemek için belli hareketler yaptığınızda, mesela atıyorum bir sevgiliden, toksik bir sevgiliden ayrılmak, toksik bir eşten ayrılmak, ya da toksik bir bağlantıyı ya da sizi üzecek, sizin öz saygınıza, öz sevginize zarar verecek bir şeyi sonlandırarak bunun sonucunda ise sizin kendi kendinizi takdir etmeniz de olabilir. Ya da vurdurdum durdum turnayı gözünden vurdum da olabilir. <laughs> Bir sürü seçenek var. Hangisi size uyumlanıyorsa onu kabul edin lütfen. İyilikle kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.